Aş, konuştuk zaten. Bir ekonomik planınız olduğunu tahmin ediyorum. İYİ Parti'nin bir ekonomik programı olduğunu.
Paylaşılmış programımız da var.
Var zaten. Diğeri de af.
Evet.
Şimdi bu komisyon aynı zamanda ceza infaz düzenlemeleri de yapacak tabii.
Bunlar önerecekler kendi örgüt mensuplarının.
Sizin affa ya da kısmi affa bakışınız ne? Af bekleyen
Ya zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tıkanıklığın aşılabilmesi için gerçekleştirdiğimiz infaz düzenlemeleri var. Bunlar yapılıyor ama bir genel af planlaması varsa bunun içinde Abdullah Öcalan'ı ve terör örgütü mensuplarını affetmeye yönelik bir takım adımlar atılacaksa, öyle bir melun planda bu işin içine dahil edilmişse biz ona bakacağız. Biz kader kurbanları için bir affın gerçekleşebilmesini mümkün görürüz.
gündeme gelmesi.
İhanet affedilmez. İhanet affedilmez. Onun sonuçlarıyla farklı bir biçimde uğraşmak zorunda kalırsınız. Ama yani bunu bu süreçte gündeme geliyor. Af. Zaten patır patır salıyorlar cezaevindeki PKK'lıları. Gariban cezaevinde yatıyor ama Abdullah Öcalan'ın yanında İmralı'dan o Veysi Aktaş denen eli kanlı cani serbest bırakılıyor.
Mesela siz İmamoğlu benzer isimler CHP'de burada tahliyeler bekler misiniz?
Eğer böyle bir düzenlemeyle olur ise son derece yanlış olur. Yani bakın onu söylüyorum. O zaman önüne geleni haksız sebeple tutuklarlar. Özlem Hanım'la Müsavat Bey'i salalım. Bunun yanında da şunu salalım, pazarlığıyla uğraştırırlar Türkiye'yi. Böyle bir aymazlık olmaz. Zaten orada da yapılmış son derece ciddi bir yanlışlık söz konusu. Tuncer Bakırhan'ın bir açıklaması. Siz bu komisyona katılın, Ekrem İmamoğlu'nun dışarı çıkmasını temin edin falan demeye yönelik bir şey. Ekrem İmamoğlu ile Abdullah Öcalan'ı eşitlemektir o. Abdullah Öcalan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceğine suikast kurmaktan yatıyor.
Doğru.
Ekrem İmamoğlu da hükümetin iftiracılarının itirafçı sayıldığı ithamlar yüzünden şu anda Silivri cezaevinde yatıyor. İkisini aynı noktaya taşırsanız işte bu emellere hizmet etmiş olursunuz. Böyle bir durumda bana dünyayı bahşetseler prensiplerimden taviz vermem diyecek insanlara ihtiyacı vardır Türkiye'nin. Böyle şey olmaz.
Son derece net. Beklentilerinden vazgeçmemişler, hedeflerinden vazgeçmemişler. Sevr'in hükümlerini dayatıyorlar. Lozan'a karşı çıkıyorlar. Türkiye'yi hala imhacı, işgalci, soykırımcı diye tanımlıyorlar. Üniter devlet yapımızı red ve inkar ediyorlar. Vatandaşlık tanımımızı red ve inkar ediyorlar. Ve daha kötüsü bu siyaset müessesesi, bu komisyonun toplanmasının önünü açmaya çalışanlar da PKK eşittir Abdullah Öcalan, o da eşittir Kürtler denklemini yaşama geçirmeye çalışıyor. PKK terör örgütüyle mücadele edenlerin ana dili Türkçe değildi ki sadece. Kürtler de var, aşiretler de var, korucular da var. Ankara'nın batısında yaşıyor bunların %60'dan fazlası. Türkiye'nin uzun sınır boylarında, işte binlerce metre yükseklikteki dağlarında teröre karşı mücadele eden Kürt kardeşlerimiz var bizim. Onlara bugün bu yaptıklarınız yanlıştı mı dedirttirecektir bu devlet. Ayrıca ne demektir yani PKK eşittir Abdullah Öcalan, o da eşittir Kürtler denklemini inşa etmek ve bütün Kürtlerin önderi konumuna taşımak Abdullah Öcalan'ı.
Burada da itirazınız var.
Ya ben söylüyorum işte, benim bu çıkışlarım esas itibariyle Kürtler adına da bir savunma hattı oluşturmak anlamına geliyor. Ya bıraksınlar bir kişi de sağlam kalsın. Köşelerinde kalem oynatacaklarına bir kişi de yarın doğruları savunabilecek pozisyonda kalsın. Bu gerçekleri göremiyorlar mı?
Peki.
Yazık, günah değil mi?
Çok net hepsini anlat.
Ya ne güzel söylüyor müsavat Dervişoğlu, anaları ağlasın mı istiyor. Ya benim anam kaç kere ağladı sen biliyor musun Ahmet Hakan? Ben ana ağlamasının ne olduğunu bilmiyor muyum?
Peki.
Ben her geçen gün ağlayan annelerin yanındayım. Şehit analarının yanındayım, şehit eşlerinin yanındayım, babalarının mezar taşlarına savunan şehit yavrularının yanındayım. Merhametsiz adamlar. Yazıklar olsun.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Müsavat Dervişoğlu Para Politika Liderler Özel Serisi'nin ikinci hafta ikinci konuğu oldu.
Ben teşekkür ediyorum.
Diğer siyasi parti liderlerine de düzenli olarak davetlerimizi tabii ki de iletiyoruz. Onlara da başımızın üzerinde yeri var. Kendilerini en açık bir şekilde ifade etmeleri için burada bir gazetecilik yapmaya çalışıyoruz. Burada da ısrarcıyız, sadakati mesleğine olan gazetecilerin kurduğu bir kurumdur Sözcü Grubu. Dolayısıyla çok teşekkür ediyorum. Kalktınız geldiniz.
Efendim ben çok teşekkür ediyorum.
Sonbaharda da yine ara ara böyle lütfederseniz para politikada konuları daha kısa, daha uzun, nasıl arzu ederseniz konuşmaya devam edelim.
İnşallah. Memnuniyetle. Memnuniyetle
Bir geleneğimiz var. Buyurun efendim.
bu süreci yakından takip ediyorum. Bir de bu Saltanat Şurası'yla bu meclisteki komisyonun Benzerliğini size takdim edeyim.
İlgili. Bana teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Sağ olun. Bugünün bir hatırası olarak bunu aldım. Aynı zamanda bir gazetecilik bilgi notu olarak. Bizim bir geleneğimiz var efendim. Son sizi uğurlarken selfie çekiyoruz.
Evet, tabii ki.
Normalde tabii sizin boyunuz çok uzun ama şöyle <laughs> ben yardımcı şöyle.
Ben gereğini yaparım şimdi.
Tamam peki anlaştık efendim.
Evet.
Şöyle. Şöyle, şöyle bugünün hatırasına para politikanı.
Bir dedik. Şöyle yapayım bir de.
Ah yok, o kadara gerek yok. Çok teşekkür ediyorum Sayın Genel Başkan.
Çok teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza, yüreğinize, aklınıza, fikrinize sağlık efendim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum. Birinci sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Ben de davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım.
Yeniden bir arada olmak temennisiyle.
İnşallah efendim. Arkadaşlarım yardımcı olacaklar, sizi uğurlayacaklar.
Çok sağ olun.
Ben